Değerli arkadaşlar merhabalar, Matematikom YouTube kanalına hoş geldiniz. sekizinci sınıf L G S matematik hazırlıklarımız tüm hızıyla devam ediyor. Şimdiki konumuz çarpanlara ayırma. Ee, hemen başlayalım arkadaşlar. Çarpanlara ayırmayı dört başlık altında inceliyoruz. Birincisi ortak çarpan parantezini alma. Ortak çarpan parantezini alma demek, toplam ya da fark şeklinde ifadeler varsa, terimler varsa, bunların içinde ortak çarpan varsa biz bunu ortak çarpan parantezine alıyoruz arkadaşlar. Mesela örnek vermek gerekirse x kare artı altı x ifadesinde x kare bir terimdir. Bunun içinde kendi içinde çarpanlar vardır. Mesela x çarpı x şekliyle bunu yazabiliriz. Artı altı x'i de biz altı çarpı x şekliyle yazabiliriz. Şimdi burada e, x'ler ortak olduğu için, şu x'ler ortak olduğu için biz burayı x ortak çarpan parantezine alabiliriz. X parantezinde x artı altı şekliyle bunu çarpanlarına ayırabiliriz. Yani biz burada iki tane çarpan elde edebiliriz arkadaşlar. Yine altı A B artı üç A kare B ifadesinde burada toplam durumunda iki tane terim var. Her terimin kendi içinde çarpanlar var. E, bu çarpanlardan ortak olanlar varsa ortak çarpan parantezine alacağız. Mesela altı A B ile üç A kare B'de altı ve üç sayılarına bakacak olursak arkadaşlar burada üç çarpanı ortak. Yine A ile A kare kendi arasında düşünecek olursak tabanları eşit olduğu için tabanları eşit olan ifadelerde üstü küçük olan ortak çarpandır. Yani biz burayı A parantezine alabiliriz. Yine e, B, B çarpanı her ikisinde de olduğu için B parantezini alabiliriz. Yani üç A B parantezinde parantez açıyorum. Şimdi ben dağılma özelliğini kullandığımda, yani ben üç A B ile neyi çarparsam şuradaki altı A B'yi elde edebilirim. Tabii ki ikiyi çarparsam artı üç A B ile neyi çarparsam üç A kare B'yi elde edebilirim. A'yı çarparak e, bunu üç A kare B ifadesini elde edebilirim. Yani çarpanlarını ayırdığımız zaman üç A B çarpı A artı iki şekliyle bunu çarpanlarını ayırabiliriz. Şimdi arkadaşlar üç A B mesela burada bir çarpandır. E, bunu kendi içinde de çarpanları vardır. Çünkü bu kendi çarpım durumunda olduğu için bu bir terimdir. Bu bir terim kendi içinde de çarpanlar da vardır. Mesela üç var. Mesela A var. Mesela farklı olarak B çarpanı var arkadaşlar. Veya bunları birleştirebiliriz. üç A var, üç B var. Veya bunların negatifleri de bu ifadenin çarpanıdır. Yani eksi A, eksi B veya eksi üç A veya eksi üç B de yine bunun, bu ifadenin, yani şu toplam durumunda olan ifadenin çarpanlarıdır. Bunu bu şekliyle de düşünmemiz gerekiyor. Yine iki x kare artı y artı dört y kare artı artı altı y küp ifadesinde önce sayılara bakacak olursak iki, dört ve altıda arkadaşlar iki çarpan ortak, x kare var. Diğer terimlerde bakın x kare çarpanı yok. O yüzden x kare parantezini alamıyoruz. Y var, y kare var, y küp var. Tabanlar aynı ise üstü küçük olan ortak çarpandır arkadaşlar. Yani y parantezini alabiliriz. iki y ortak çarpandır. Parantez açıyorum. Şimdi düşünmemiz gereken olay şu. iki y ile buradaki neyi çarparsam, yani dağılma özelliğini kullandığımda iki x kare y ifadesini elde edebilirim. Bir kere iki çarpanı parantezin başına yazdık. Y'yi de yazdık. O zaman içeriye bir x kare çarpanını yazmamız gerekiyor. Artı iki y ile neyi çarparsam dört y kare olur? Tabii ki arkadaşlar burada iki y'yi çarpmam lazım. Artı iki y ile neyi çarparsam altı y küp, y küp olur? Bir kere üç y kareyi çarpmam gerekiyor. Yani dağılma özelliğini kullandığımda tek tek çarptığımda şuradaki birinci ifadeyi elde etmem gerekiyor. E arkadaşlar yani e, bu işin sağlaması da budur. Yine karekök içinde x üzeri dört artı x küp. Bir kere önce şu x üzeri dördü karekök içinde e, bunu kök dışına çıkarmamız gerekiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kök içinde üstü çift olan bir çarpan varsa kök dışına bu bir tam karedir, çıkabilir. Yani üstünü, şu üstü ikiye bölerek biz kök dışına çıkartabiliriz bunu. X kare artı x küp şekliyle burayı yazabiliriz arkadaşlar. X kare artı x küpü de çarpanlarını ayıracak olursak üstü küçük olan, yani bunların tabanları eşit olduğu için üstü küçük olan ortak çarpandır. Yani biz burada x kare parantezini alabiliriz. X kare parantezinde bir artı x şekliyle bunu yazabiliriz. Yani dağılma özelliğini kullandığımızda x kare ile biri çarpın x kare birinci terimi, x kare ile x'i çarpın x küp ikinci terimi elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu ortak çarpan parantezini alma, yani bu birinci olarak ortak e, çarpanlara ayırmanın birinci başlığı olarak kabul edilebilir. E, basit bir mantığı vardır. E, bunu geçelim. Şimdi ikinci, ikinci olarak arkadaşlar gruplandırma. Gruplandırma da yine ortak çarpan parantezine almayı kullanıyoruz ama e, mesela buradaki terimlerin hepsinde ortak bir çarpan olmadığı zaman bunu biz e, ortak çarpan olan terimleri kendi arasında gruplandırarak çarpanlara ayırma yapıyoruz. Mesela x kare artı x e, e, artı ax artı a şeklinde bir ifade var. Şimdi x çarpanı bunda var, bunda var, bunda var. Ama bakın dördüncü terimde x çarpanı yok. Yani ben dördünü de bir x çarpanına x ortak çarpan parantezini alamıyorum. Yine a çarpanı burada var, burada var ama diğerlerinde yok. O zaman şöyle yapmam gerekiyor burada. Ortak çarpan parantezini alırken gruplandırma yapmam lazım. Mesela x kare artı x'i bir grup, E, çünkü buraya x parantezini alabilirim. Ax artı a'yı da bir grup olarak düşünürsem burayı da a parantezini alabilirim. Yani x kare artı x'i e, x ortak çarpan parantezini alırsam arkadaşlar. Çünkü tabanlar eşitse üstü küçük olan yani x üzeri bir parantezini almamız gerekiyor. X parantezini alırsam burada x artı bir şekliyle burayı çarpanlarına ayırıyorum. Artı ax artı a'yı da a parantezini alacak olursak a parantezinde x artı bir diye bunu çarpanlarına ayırıyorum. Şimdi bu burada bitmiyor. Niye? Bu çarpanlarına ayrıldığında arkadaşlar bak e, gör, gördüğümüz üzere bakın şurada x artı bir çarpanı her ikisinde yine ortak çıktı. Yani x çarpı x artı bir, a çarpı x artı bir. Yani x artı birler ortak. O zaman ben bir daha ortak çarpan parantezini almam lazım. X artı bir parantezini alıyorum. X artı bir parantezinde burada x, burada da a ifadelerini toplam, arada da toplama var. Toplama şeklinde parantez içine yazıyorum. Yani x artı bir çarpı x artı a diye bunu çarpanlarına ayırmış oluyorum arkadaşlar. Yine a küp artı a kare artı a artı bir e, şeklinde dört tane terim var. Burada dördünün de ortak bir çarpanı yok. O zaman ben yine bir gruplandırma işlemi yapayım. A küp artı a karede bakın a kare ortak çarpanı var. A artı birde şu anda yapabileceğim bir şey yok. Ama a küp artı a kareyi bir a kare parantezine alayım. A kare parantezini alıyorum. Buradan arkadaşlar a geliyor. Artı buradan da bir geliyor. Artı şurada da a artı bir ifadesini yine buraya yazalım. A artı bir. Şimdi arkadaşlar burada da bunu, e, bu ifadeyi incelemek gerekirse a kare çarpı a artı bir. Burada çarpım durumunda. Bunu komple bir terim olarak düşünelim. Burada da a artı bir var. Burayı da şöyle bir parantez alalım. Şimdi bakacak olursak a kare çarpı a artı bir, a artı bir çarpı bunun yanına da bir yazsak. Şimdi bakın burada bir daha a artı bir parantezini alabilirim. Yani ben burayı bir daha a artı bir parantezini alırsam parantez açıyorum arkadaşlar. Burada yazılmayan a kare var. Artı buradan da bir gelir. Yani a kare artı bir diye bunu çarpanlarına ayırmış oluyoruz arkadaşlar. Yine burada ortak çarpan parantezini almayı kullandık ama gruplandırarak ortak çarpan parantezini aldık. Şimdi x kare eksi dört e, ve üç x eksi altı ifadeleri var. Şimdi x kare eksi dört iki kare farkıdır. E, diğer başlıkta bunu daha detaylı işleyeceğiz. E, iki kare farkını çarpanlarını x eksi iki çarpı x artı iki diye ayırabiliyoruz. E, özdeşliklerde de bunu görmüştük. Artı üç x eksi altıyı da arkadaşlar üç parantezini alıyorum. üç parantezinde x eksi iki diye çarpanlarını ayırıyorum.
Şimdi bunu burada bırakacak mıyız yoksa bir adım daha devam ettirecek miyiz? Ona bakalım. Arkadaşlar bakın x eksi iki çarpanı şu anda her iki çarpım durumunda olan ifadede de ortak. Bakın x eksi iki çarpı x artı iki, üç çarpı x eksi iki. O zaman ben burayı bir daha x eksi iki parantezini alabilirim. X eksi iki parantezinde parantez açıyorum. Burada yazmadıklarımız neler vardı? Şurada bakın x artı iki var. X artı iki var. X artı ikiyi yazıyorum. Artı burada da ne var arkadaşlar? Yazmadığım üç. X artı iki artı üç şekliyle burayı düzenliyorum. Yani en son haliyle düzenleyecek olursak x eksi iki çarpı x artı beş diye bunu çarpanlarına ayırmış oluyoruz arkadaşlar. Yani bunu da gruplandırarak çarpanlarına ayırmış olduk. Bu da ikinci başlığımızdı çarpanlara ayırmada. Şimdi burayı da geçecek olursak arkadaşlar, e, üçüncü başlığımız özdeşliklerden yararlanma. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki üç tane özdeşliğimiz var. Neydi onlar? İşte bir hatırlayalım. A artı B'nin karesi. Bunu nasıl açıyorduk? E, A eksi B'nin kare açılımı vardı. Bir de A kare eksi B kare vardı. Bunları iyi bilmek gerekiyor. Şimdi bunları burada kullanacağız. Ee, acaba şu üç terimli ifade x kare artı altı x artı dokuz neye eşit olabilir? Tabii ki bu bir tam kare olabilir. Bunun da tabii ispatı gerekir arkadaşlar. X kare x'in karesidir. Ee, buradaki dokuz da arkadaşlar üçün karesidir. Şimdi e, burada olması gereken bunun bir tam kare olması için şu ortadaki terimin x ile üçün çarpımının iki katı olması lazım. Oluyor mu? Bakalım. üç kere iki altı. altı ile x'i çarparım altı x. Yani oluyor. Demek ki bu arkadaşlar x artı üçün parantez karesi. Yani ben bunu çarpanlara ayıracak olursam x artı üç çarpı x artı üç diye çarpanlarına ayırabilirim. Yani bu ifade tam kare bir ifadedir diyoruz. Yani bu üç terimli ifadeler tam kare olma ihtimali yüksek. E, tabii ortadaki terime dikkat edeceğiz. Karesi alınan ifadelerin çarpımlarının iki katı olması gerekiyor ortadaki terim. Şimdi dokuz e kare eksi altı a artı bir ifadesi de acaba tam kare mi? Yani a eksi b'nin karesi mi? Yani şöyle bir şey mi? Onu da anlamaya çalışalım. Bakalım tam kare ifadelere. Şimdi üç a, dokuz a kare neyin karesi? Karekök alırsak arkadaşlar üç a'nın parantez karesi. Peki bir neyin karesi? birin karesi. Ee, olması gereken şey neydi? Karesi alınmamış halleriyle üç a ile biri çarpın. üç a. Bunun çarpımının iki katı. Bunu bir de iki ile çarptığımızda ortadaki terim oluşuyor mu? Oluşuyor. Evet. O zaman bu arkadaşlar üç a eksi birin parantez karesidir. Yani ben bunu üç a eksi bir çarpı üç a eksi bir diye çarpanlarına ayırabilirim arkadaşlar. Yine burada e, farkın karesi özdeşliğinden yararlanmış olduk. Yine burada yine burada üç terimli bir ifade var.
E, bu da yine a artı b'nin karesi şeklinde bir ifade mi? Buna bakalım. X kare arkadaşlar x'in karesi. Bu bir tam kare. bir bölü dört. Şurayı düşünecek olursak bu da bir bölü ikinin karesidir. E, bir x ile bir bölü ikinin çarpımının iki katı ortadaki terim mi? Tabii ki bu ikiler sadeleşeceği için ortada sadece bir x olması gerekiyor. Evet, o da var. O zaman bu x artı bir bölü ikinin arkadaşlar parantez karesidir. Yani bu çarpandan iki tane aynısını yazmamız gerekir. X artı bir bölü iki çarpı x artı bir bölü iki diye bunu arkadaşlar çarpanlarına ayırıyoruz. Şimdi bir de iki kare farkı vardı. iki kare farkı iki terimli olması gerekiyordu. Arada eksi olması gerekiyordu. E, bakın burada iki terimli bir ifade var ve arada eksi. E, hemen karekök alıyoruz. A kare neyin karesi? A'nın karesi. on altının karekökünü alın dört. Bu da dördün karesi. O zaman e, kareleri farkları alınan sayılar A ve dört sayılarıdır. E, biz bunu da A eksi dört çarpı A artı dört diye arkadaşlar çarpanlarını ayırıyoruz. Bunu da bu şekliyle yapıyoruz. Yine e, arada eksi var. Yine iki terimli bir ifade şu özdeşliğe uyuyor. İki kare farkı olma ihtimali çok yüksek. E, hemen karekök alıyorum arkadaşlar. Bu x karenin karesi. Bu da birin karesi. Şimdi e, karesi alınan sayılar x kare ve bir. O zaman ben x kare eksi bir çarpı x kare artı bir diye bunu çarpanlarına ayırıyorum. Daha sonra bu işlemi bir adım daha ileriye götürmek gerekirse e, burada bir tane daha iki kare farkı var. Yani x kare eksi birin karesi olarak burayı düşünecek olursak arkadaşlar orayı x eksi bir çarpı x artı bir diye çarpanlarına ayırıyorum. E, şurada zaten x kare artı bir çarpanı, ona bir şey yapamıyoruz. Onu aynen öyle bırakıyoruz. X kare artı bir diye bu ifadeyi üç tane çarpanına ayırmış oluyoruz. üç, üç ifadenin çarpımı şekliyle yazmış oluyoruz arkadaşlar. Bu da üçüncü başlığımızda özdeşliklerden yararlanma, çarpanlara ayırmada bunu da çok kullanıyoruz. Şimdi gelelim son başlığımıza. O da x kare bx artı c şeklindeki ifadeleri çarpanlarına ayırma arkadaşlar. Şimdi bunu tabi tam karelerde de yapabiliriz. E, buradaki kuralımız şu. Şu son terimin öyle iki tane çarpanını bulacağız ki bu m ve n olsun. Bunların çarpımı arkadaşlar m ile n'nin çarpımı, m ile n'nin çarpımı son terim yani c'yi verecek. M ile n'nin e, toplamı da ortadaki şu x'li terimin katsayısını vermesi lazım.
E, bunu, bunu elde edebilirsek biz bu ifadeyi x artı m çarpı x artı n diye çarpanlarına ayırmamız gerekiyor. Şimdi bunu birkaç tane örnekle görelim. X kare artı beş x artı altı. Yapılması gereken şey arkadaşlar, son terimin öyle iki çarpanını bulacağız ki toplamları ortadaki x'li terimin katsayısı olması lazım. Yani beş olması lazım. Yani çarpımları altı olan, toplamları beş olan iki sayı hemen aklınıza gelecektir zaten. üçe ikidir. üç çarpı iki altıdır. E, burayı da x çarpı x olarak yazacak olursak e, üç ile ikinin toplamı da beştir. Ortadaki terimin katsayısını veriyor. E, x artı üç çarpı x artı iki diye bunu çarpanlarına ayırabiliriz arkadaşlar. Yine a kare eksi on a artı yirmi beş ifadesinde çarpımları yirmi beş olan ve toplamları eksi on olan, bakın burada eksi on, demek ki negatif iki tane çarpan belirleyeceğiz. Yani çarpımları yirmi beş olan sayı bire yirmi beş veya beşe beştir. Tabii biz burada beşe beş alacağız. beşe beş alıyoruz. beş çarpı beş yirmi beştir ama beş beş daha artı on oluyor. Demek ki biz bunun ikisini de negatif alacağız. Eksi beşe eksi beş alacağız ki e, toplam e, eksi on olsun. Yani ortadaki a'lı terimin katsayısını versin. Yine burayı da a çarpı a diye ayırırsak a eksi beş çarpı a eksi beş diye bunu çarpanlarını ayırabiliyoruz. Arkadaşlar zaten bu ifade tam kare bir ifadedir. Bir özdeşliktir. Yani biz bunu özdeşliklerde kullanabiliriz. Mesela x kare eksi altı x artı dokuz ifadesinde de bu üç terimli çarpanlara ayırma metodunu kullanabiliriz. Çarpımları dokuz olan üçe üç. Evet, e, toplamda eksi altı olacağına göre eksi üçe eksi üç diye düşünecek olursak biz bunun x eksi üçün karesi olduğunu direkt buradan da söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu üç terimli ifadeyi çarpanlara ayırma metodu özdeşliklerde, yani tam kare özdeşliklerde de yine kullanabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim b kare eksi e, b kare eksi b e, eksi on iki ifadesine. Şimdi çarpımları eksi on iki olan toplamları da bakın buradaki eksi b diyor. Eksi b dediğimiz şey b'nin katsayısı eksi birdir. Dolayısıyla toplamları, çarpımları eksi on iki, toplamları eksi bir olan iki sayı bulacağız. Yani bir pozitif bir negatif alacağız demek ki. dörde üç alalım. E, dört çarpı üç on ikidir. E, farklarını alacağız. Artı dörde eksi üç alsak arkadaşlar bu olmaz. Çünkü o zaman artı bir olması gerekiyor katsayının. O zaman e, değiştirelim. Eksi dörde artı bir artı üç alalım. Eksi dört ile artı üçü toplarsak o zaman bakın ortadaki terimin katsayısını yakalamış olduk. Burayı da b çarpı b diye ayıracak olursak b eksi dört çarpı B artı üç diye arkadaşlar bu ifadeyi çarpanlarına ayırmış oluyoruz. Yine tam kare bir ifade yine karşımızda. X kare artı on dört x artı kırk dokuz, çarpımları kırk dokuz olan ve toplamları ortadaki x'li terimin katsayısı olan iki ifade bulacak olursak yedi çarpı yedi, yedi kere yedi kırk dokuzdur. yedi yedi daha on dört. Bakın x'li terimin katsayısını yakaladık. E, burayı da x çarpı x diye çarpanlarına ayıracak olursak x artı yedi çarpı x artı yedi diye biz bunu çarpanlarına ayırmış oluyoruz. Yani bu ifade x artı yedinin parantez karesidir. Aynı zamanda tam kare bir özdeşliktir diyoruz arkadaşlar. Bu da çarpanlara ayırma ile ilgili son başlığımızdı. Ee, kısaca çarpanlara ayırma ile ilgili bir özet geçtik. Bu dört başlığa çok iyi hakim olursak arkadaşlar çarpanlara ayırma ile ilgili herhangi bir e, soru kaçırmayız. Yani bilgi niteliğinde herhangi bir soru kaçırmayız. Yeni nesil soruları çözerken de rahat ederiz. Şimdi bunu geçelim ve en son bir soru çözümüyle konu anlatımımızı bitirelim arkadaşlar. Şimdi e, buradaki soruyu bir okuyalım. Şimdi boyutları dört y santimetre ve dokuz y santimetre olan bir dikdörtgen şeklinde levhadan kare şeklinde bir kenarı üç x ve dört x santimetre olan iki tane levha kesilip atılıyor. Geriye kalan parçanın alanını veren cebirsel ifadenin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yani arkadaşlar elimizde dört y'ye dokuz y boyutlarında bir dikdörtgen var. Bu dikdörtgenden ben iki tane kareyi, bir kenarı üç x olan, bir kenarı da dört x olan iki tane kareyi kesip atıyorum. Geri kalan, geriye kalan şu boyalı bölgenin alanını veren cebirsel ifadeyi soruyor. Burada yapılması gereken e, dikdörtgenin alanından, yani dört y çarpı dokuz y dikdörtgenin alanıdır. O da ne yapar arkadaşlar? otuz altı y kare yapar. Yani dört ile dokuzu çarpıyoruz otuz altı. Y ile y'yi çarpıyoruz y kare. otuz altı y kareden kesip çıkartılan karelerin alanları toplamını çıkartacak olursak. Peki bunları nasıl bulalım? E, karelerin alanları nasıl buluyoruz? Bir kenarını e, biliyorum karenin üç x, üç x. O zaman şurası da üç x'tir. üç x ile üç x'i çarparsak buradaki kesip atıl, kesilip atılan karenin alanı dokuz x karedir. Yine şuradaki karenin bir kenarı dört x ise diğer kenarı da dört x'tir. dört x ile dört x'i çarparsak on altı x kare burada kesilip atılan karenin alanıdır. O zaman bunları toplayalım. dokuz x kare ile on altı x kare arkadaşlar toplayacak olursam yirmi beş x kare yapar. Ee, şimdi geriye kalan taralı bölgenin alanı, yani şu bölgenin alanını bulmak gerekirse tüm alandan, yani dikdörtgenin alanından otuz altı y kareden yirmi beş x kareyi çıkaracağız. Yani otuz altı y kareden çıkarıyorum arkadaşlar yirmi beş x kareyi. Peki bu da iki kare farkıdır. Niye? Çünkü otuz altı x kare otuz altı y kare altı y'nin karesidir arkadaşlar. Eksi yirmi beş x kare de beş x'in parantez karesidir. Yani iki kare farkı özdeşliğinden yararlanarak burayı altı y eksi beş x çarpı altı y artı beş x diye çarpanlarına ayırmış oluyoruz. Yani iki kare farkı özdeşliğinden yararlanmış oluyoruz. Peki bu da şıklarda bu çarpanlardan herhangi bir tanesi hangi şıkta var? E, altı x artı yirmi beş y değil. altı x eksi beş y e, değil. beş x eksi üç y değil. E, altı y eksi beş x olması lazım arkadaşlar. E, şurayı düzeltelim. Bu soruda şurada bir hata yapmışız. altı y eksi beş x olarak C şıkkını kabul edebiliriz. Bunu da bu şekliyle e, yazalım ve çözmüş olalım. E, e, teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. YouTube kanalında abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. E, bir dahaki soru çözümünde ve konu anlatımında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.